Evet gençler, Türkiye'nin bitki örtüsüne geçiyoruz. Bitki örtümüzün dağılışında etkili olan faktörler var. Nedir hocam bunlar? İklim, yer şekilleri, toprak özellikleri, bakı. Elbette Türkiye'de farklı iklimler, farklı bitki örtülerinin oluşmasına, farklı yer şekilleri, farklı bitkilerin oluşmasında etkili oluyor diyoruz. Ve tabii ki bitkilerle ilgili öncelikle bazı kavramlar var. Onların bilinmesi lazım. Bunlardan birincisi relikt, kalıntı bitki. Nedir hocam kalıntı bitki? Önceki jeolojik zamanlarda oluşmuş, günümüz iklim şartlarda oluşması mümkün olmayan bitkiler. Anlaşılmadı biliyorum. Şöyle düşün. Dünya geçmiş jeolojik zamanlarda çok farklı iklimler yaşamıştır. Mesela çok soğuk iklimler, çok sıcak iklimler. Böyle düşün. İşte dünyamız serin iklim şartlarını yaşadığı bir dönemde Karadeniz bitkilerinin tamamı Anadolu'nun tamamında hakim olmuş. Karadeniz bitkileri nemli, serin iklim şartlarını seven. İklimler bugünkü şartlara geldiğinde Karadeniz bitkileri Karadeniz ikliminin olduğu yerlerde hayatını devam ettirirken, evet kalemi değiştirelim. Geri kalan yerlerde, bakın şöyle Karadeniz ikliminin dışındaki yerlerde Karadeniz bitkileri yok oluyor. Ama istisnalar var. Neresi hocam? Mesela Nur Dağları'nın kuzeyinde. Nur Dağları'nın kuzeyinde bakıyoruz biz fındık var. İşte üvez var, kızılcık var, diş budak var gibi. Bunun tam tersini düşün. Yani dünya sıcak bir döneme girdiğinde sıcağı seven Akdeniz bitkileri Anadolu'nun tamamında hakim oluyor. İklimler bugünkü şartlara dönünce Akdeniz bitkileri Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde hayatını devam ettirirken diğer yerlerde Akdeniz bitkileri yok oluyor. Çünkü sıcağı seviyorlar. Böyle düşün. Fakat istisnalar var. Neresi hocam? Mesela Artvin Yusufeli'nde zeytin ağaçları var. Ya da işte şu Tokat civarında Lübnan sediri var. Kızılçamlar var. Bunlar relikt arkadaşlar. Relikt dediğimiz olay bu. Peki hocam endemik dediğimiz olay ne? Endemik ender. Yani ender bulunur. Yani sen benim için eşi benzeri yok. Yani benim için sen eşi benzeri olmayansın var ya, endersin. Öyle düşün. Dünyada başka yerde örneği yok. Sadece bulunduğu yerde var. Nedir mesela o? Muğla Köyceğiz. Ne var? Sığla ağacı var. Bu sığla ağacı dünyada başka yerde yok gençler. Kozmetik sanayinde kullanılıyor. İşte onun ağacın gövdesinden bir sıvı elde ediliyor falan. Sığla ağacı. Başka? Yine Muğla'da Datça hurması var. Şimdi hurma Orta Doğu'da falan var değil mi? İşte Arabistan'da vesaire falan. Ama Datça hurması sadece burada var.
Kaz Dağı göknarı. Karadeniz'de ve Akdeniz'de göknar ağaçları var. Ama Kaz Dağı göknarı sadece Kaz Dağı'nda var. Meşe Türkiye'nin en yaygın ağacı. Fakat Istranca meşesi sadece Zonguldak civarında, Kasnak meşesi sadece Göller yöresinde, İspir meşesi sadece Yozgat civarında var. Ayrıca arkadaşlar Şanlıurfa'da Karagül ve Hakkari'de Terslale önemli endemik bitkilerimiz bizim. Peki hocam endemik ile relikte ne farkı var dersen şöyle. Endemik dünyada başka yerde örneği yok ama relikt öyle değil. Mesela Artvin Yusufeli'de ne vardı? Zeytin vardı değil mi? Relikt olarak. Ama zeytin Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da da görülebilir. Aradaki fark bu. Bazı bitkiler hem endemik hem de relikt olabiliyor. Bu arada Türkiye özellikle endemik bitkiler bakımından oldukça zengin. Çünkü yer şekilleri çeşitli, aynı zamanda iki yarımadadan oluşuyor. Bu çeşitlilik bitki örtüsünün aynı zamanda da endemik bitkilerin çeşitli olmasında etkili oluyor diyoruz. Peki, bitki örtüleri içerisinde önce ormanlara bakıyoruz tabii ki. Ormanlar ağaçların oluşturduğu topluluklar malumunuz. Ve Türkiye arazisinin %27'si ormanlarla kaplı. Bu oran tabii ki çok düşük. Neden? Çünkü Anadolu yüzyıllardır arkadaşlar medeniyetlerin geçiş güzergahında olduğu için tahrip edilmiş. Yani insan tahribinden dolayı böyle. Peki ormanlarımızın %80'i doğal olarak kıyılarımızda. Orman varlığı en fazla olan ilimiz Antalya, en az Iğdır. Dikkat! Bak bölge demiyorum, il olarak söylüyorum. Orman oranı yüz ölçümü Antalya'ya göre daha küçük olduğu için Karabük'te daha fazla diyoruz. Buharlaşmanın fazla olmasından dolayı Türkiye'de bölge olarak baktığımızda Güneydoğu'da ormanlar az. Ve bir orman tahribi sonrasında bu yakma olur, kesme olur, tasvip etmesek de diyelim ki böyle bir durum oluştu. Karadeniz ormanları kendi kendini yenileyebilir. Diğer ormanlar kendi kendini yenileyemez. İnsan müdahalesi şart. Evet. Geldik orman alt sınırı, orman üst sınırı mevzusuna. Bu biraz hani seni zorluyor olabilir. Olay şu arkadaşlar. Şimdi ağaçların yağış isteğini bölgenin sıcaklığı belirler. Ne kadar sıcaksa o kadar çok yağış olmalı ki ağaç dolayısıyla orman olsun. Mesela ekvatoru düşün. Çok sıcak mı? Evet. Çok yağış var mı? Evet. İşte sıcak olmasına rağmen çok yağış olduğu için dünyanın en ormanlık bölgelerinden neresi? İşte ekvator civarı, Amazon ormanları falan. Peki şimdi düşün.
Yüksek yerler mi çok yağış alır, alçak yerler mi? Elbette yüksek yerler daha çok yağış alır. Onun için yüksek yerlerde ormanlar daha fazla görülür. Alçak yerler yeterli yağış alamadığı için yeterince orman görülmez. Ama ülkemizde öyle bir yer var ki alçak yerler dahi çok yağış alıyor ve düzenli yağış alıyor. Neresi hocam? Tabii ki Karadeniz kıyıları. Karadeniz kıyıları diyorum, dikkat, Karadeniz bölgesi demiyorum. Karadeniz kıyılarında alçak yerlerde dahi yağış fazla olduğu için ormanlar deniz kıyısından itibaren görülebilir. Ki görülür de yani. Peki demek ki bu durumda orman alt sınırının en alçak olduğu bölge Karadeniz bölgesi. Peki gel bakayım Akdeniz bölgesine. Akdeniz bölgesinde 800 metre yükseltiye kadar yeterli yağış olmadığı için orman yok. Makiler var, tek tük ağaçlar var ama orman yok. Yükseldik, sıcaklığımız düştü 4 derece, yağışımız arttı. Sonuç 800 metre yükseltiden itibaren ormanlar başladı. Yani orman alt sınırı deniz seviyesinden başlamıyor. Karadeniz'e göre orman alt sınırı daha yüksek. Peki gel bakayım iç bölgelere. Mesela Konya'ya gel. İlk 1000 metreye kadar orman yok. Kısa boylu otlar var değil mi? İlkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlar var. Hocam 1000 metre yükseldiğin zaman ne olacak? Sıcaklık 5 derece düşecek. Yağış da artacak. Artık ormanlar başlayacak. Demek ki iç kesimlerde orman alt sınırı daha yüksek. Tamam mı? Ha, kıyılarda ise Karadeniz'de orman alt sınırı çok alçak. Deniz seviyesi zaten. Tamam mı? Akdeniz'de ise daha yüksek diyoruz. Orman alt sınırı bu. Gelelim orman üst sınırına. Demek ki orman alt sınırını nem belirliyor. Bak yağış, yağışın düzeni belirliyor. Yağış miktarı ve yağışın düzenli olup olmaması etkiliyor. Orman üst sınırını belirleyen ise sıcaklık. Sıcaklığı belirleyen en önemli faktör enlem olduğu için enlem orman üst sınırını belirliyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki orman alt sınırını nem, orman üst sınırını enlem belirler diyoruz. Şimdi Akdeniz bölgesi sıcak. Dolayısıyla yükseklerde biz orman görebiliyoruz. 2400 metreye kadar orman görebiliyormuşuz. Peki İç Anadolu'ya geldiğimizde sıcaklık düştü. Sıcaklık düştüğü için orman üst sınırı alçaldı bakın. Deniz seviyesine yaklaştı. Orman üst sınırı düştü. Öyle düşün. Peki Karadeniz'e geldik. Sıcaklık daha da düştü ve orman alt sınırı alçak. Demek ki Karadeniz'de arkadaşlar, yani Karadeniz ikliminin görüldüğü yerlerde hem orman alt sınırı hem de orman üst sınırı en alçak.
Çünkü Akdeniz'den Karadeniz'e doğru enlem etkisiyle sıcaklık düştü. Dolayısıyla orman üst sınırı alçaldı diyoruz. Peki hocam hiç şuradan bahsetmediniz. Yani Doğu Anadolu'dan. Şimdi Doğu Anadolu'da özel bir durum var. Yani sana bence onu sormazlar. Biraz daha ÖABT ile ilgili o. Ama şunu bil. Doğu Anadolu bölgesi çok yüksek olduğu için özel durumundan dolayı hem orman alt sınırının hem de orman üst sınırının en yüksek olduğu yer. En yüksek. Sana genelde enlem etkisinden dolayı orman üst sınırında Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz şeklinde soru gelir. Zannetmiyorum Doğu Anadolu'nun geleceğini ama Doğu Anadolu gelirse de özel durum dersin ve sen Doğu Anadolu'da orman üst sınırının daha yüksek olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirsin diyoruz ve artık bunu geçiyoruz. Peki ÖSYM son yıllarda bu ağaçlara kafayı taktı. Dolayısıyla bilmen gereken ağaçları ben senin için anlatacağım. Karadeniz bölgesinde arkadaşlar 7 ağacımız var. Özellikle 7 ağacımız var. Bunlardan 4 tanesi geniş yapraklı. Geniş yapraklı yani alçak yerlerde. Kim bunlar hocam? Kayın ağacı, gürgen ağacı. Bunları göreceğiz zaten şimdi. Kayın, gürgen, ıhlamur, kestane. 4 tane. Geniş yapraklı, Karadeniz kıyılarında alçak yerlerde. Karadeniz'de yukarılara çıkarsanız göknar, göknar ağacı olacak. Ladin ağacı olacak. Özellikle Doğu Karadeniz'de iğne yapraklı bunlar. Göknar ve ladin. Bir de sarıçamlar olacak. Daha yüksek yerlerde. 7 ağaçtan bahsettim. Evet. Kayın ağacı. Neredeymiş? Kışın yapraklarını döker. Karadeniz kıyılarına görülür. Bak İstanbul dahil. Şu Belgrad ormanlarının olduğu yer. İşte biz Karadeniz kıyılarında kayın ağacını görüyoruz. Hocam ladin ağacı Karadeniz'in yüksek yerlerinde dedik ve Karadeniz'in klimaks ağacı arkadaşlar Doğu Karadeniz ile özdeşleşmiş tabirindeyse. Böyle diyebiliriz. Kızılçamlar sıcağı severler. Dolayısıyla çam türleri içerisinde sıcağı en seven kızılçamlar olduğu için Akdeniz iklim bölgesinde görülecek. Tamam mı? Peki hocam madem çam dediniz diğer çam türlerini de söyleyelim. Sedire biraz sonra dönelim. Bakalım. Kara çamlar soğuğu sever. Onun için nerede olacak biliyor musunuz? İç kesimlerde, yüksek yerlerde olacak. Kara çamlar. Yani gövdesi siyahtır onun. Kozalağı da siyahtır. Kızıl çamların ise gövdesi kızıl, kozalağı da kızıl. Aynı zamanda hemen böyle tutuşma özelliği var kızıl çamların. Yani orman yangını riskini, daha doğrusu orman yangını büyütme riski var. Öyle düşün, tamam mı? Evet, kara çamlar soğuğu sever dedik, iç kesimlerde ve yüksek yerlerde. Fakat soğuğu en çok seven ya da soğuğa en dayanıklı olanlar sarı çamlar. Nerede? Türkiye'de en yoğun olduğu yer, en soğuk yerimiz olan değil mi? Erzurum, Kars, hatta Sarıkamış, Sarıçam. Böyle de kodlayabilirsin. Ama Ülkemizde en son görüldüğü yer şu Kayseri Pınarbaşı ilçesi var. Yani ülkemizin kuzeyinde olacak. Aslında hani dünya bitki örtüsü haritasından ki örnekleri var şimdi göreceğiz. Baktığımızda 60. enlemlerdeki o Sibirya'daki karlarla karışık çam ağaçları var ya, aslında onlar. Yani kuzeyde ve yüksek olması lazım. Çünkü soğuğa karşı dayanıklı. Bu durumda Batı Karadeniz'in yüksek yerlerinde, Doğu Karadeniz'in yüksek yerlerinde, bir de en yaygın olduğu yer olan Erzurum, Kars civarında biz sarı çamları göreceğiz. Peki hocam ardıç ağacı? Ardıç ağacı eski Türklerde falan kutsal bir ağaç bu. Yüksek yerlerde olur. Yine iğne yapraklı bir ağaç. Ve şöyle ilginç bir özelliği var. Ardıç kuşu var. Ardıç kuşu bu ağacın tohumlarını tüketiyor. Kuşun dışkısı sonucunda tohum ancak açılabiliyor. Böyle enteresan bilgisi olduğu için belki soru değeri olabilir. Peki gel geriye. Meşeyi biraz sonra söyleyeceğim. Sedir ağacı. Sedir. Sen bunu sedir deme, Lübnan sediri de. Lübnan sediri, Lübnan sediri, Lübnan sediri. Lübnan nerede hocam? Akdeniz kıyılarında. Demek ki bu ağaç Akdeniz kıyılarında ve Akdeniz'in yüksek yerlerinde. Relikt olarak nerede var? Tokat, Erbaa, Niksar o civarda var arkadaşlar sedir ağacı. Özellikle mobilya sanayinde çok tercih edilen bir ağaç. Gelelim meşe ağacına. Meşe Türkiye'de en yaygın olan ağaçtır. Geniş yapraklıdır. Çok fazla tahribe uğramıştır Türkiye'de meşe ağaçları. Hatta bir zamanlar Anadolu için meşe denizi denilmiş. Meşe denizi. Tarih dersine git. 1402 Ankara Savaşı. Buradan Celal Hoca'nın konusuna giriş yapıyorum. Ankara Savaşı'nda Timur'la Yıldırım Beyazıt Savaşı biliyorsun. Timur fil ordularını Ankara ormanlarında saklıyor. Duymuşsundur hikayeyi. Halbuki yani Ankara'da şimdi orman nerede diyorsun. İşte o zamanlar varmış. Hatta ben sana başka bir örnek vereyim. Güzel de soru olur. Bu hipostil camiler var ya, hipostil. Yani ahşap yapılı UNESCO korumasına dahil oldu. Afyon'da, Ankara'da, Eskişehir'de, Konya'da ve Kastamonu'da var. Bu ağaçların, bu camilerin özelliği arkadaşlar ahşap yapı olmalarıdır. Mesela sütunlar falan ahşaptır. Halbuki işte Konya'da, Afyon'da orman yok. Yani o ağaçlar demek ki o camilerin yapıldığı dönemde varmış. Öyle düşün. Ben bunu Afyon'daki camide galiba sordum yaşlı bir amca. O anlattı. Önceden işte şu şu dağlarda bu genişlikte ağaçlar vardı diye söyledi yani. Tahrip edilmiş. Peki meşe ağacı da tamam. Geçiyorum. Evet. Ormanlar yani ağaçlar tamam. Geçiyoruz makilere. Makiler Kızılçam ormanlarının tahribiyle oluşan kısa boylu ağaççıklar. Yani ağaç değil ama ot da değil. Yani çalı grubu diyoruz. En meşhur arkadaşlar zeytin. Sonra sandal, koca yemiş, yaban mersini, keçi boynuzu, defne gibi türleri var. Zeytin kış ılıklığı ister. Yazın nemli ve gölgeli yerlerde yetişmez. Önemli zaten zeytin bitkisinde de bunu anlatacağım ben sana. Evet. Kışın yağan yağmurları kök ve gövdelerinde depolar. Onun için zeytin şöyle bir özelliği var. Önemli olan kış ılıklığı. Yazın sıcak olmuş hiç önemli değil. Çünkü o depoladığı suları kullanıyor. Böyle bir özelliği var. Buharlaşmayı azaltmak için MEB kitaplarında falan vardır bu bilgi, özellikle vurgulamak için yazdım ben de. Yapraklar küçük. Sebep buharlaşmayı önlemek. Kadifemsi yapıda, parlak ve tüylü. Tüylü. Yani bunlar buharlaşmayı azaltıyormuş. Ağacın kuraklığa karşı aldığı önlem. Öyle düşün. Peki hocam garik, diğer ismiyle frigana. Garikler makilerin de tahribiyle oluşan aslında yine ot çalı arası bitkiler. Bak ot çalı arası. En meşhuru lavanta. Artık çok meşhur oldu Türkiye'de değil mi? İşte Yozgat'ta, Isparta'da, Konya'da her yerde lavanta bahçeleri var. İşte bunlar. Ot mu? Hayır. Çalı mı? Hayır. Yani ikisi arası diyebilirsin. Funda, zakkum, laden gibi çeşitleri var. Dikkat! Laden. Bak bu garik ama ladin neydi? Ladin. Ladin Karadeniz'in klimaks ağacı. Bak görüyor musun? Sadece bir harf fark var. Dikkat. Tuzak olur mu? Normalde öyle bir soru sorulmaması lazım ama ÖSYM'nin derdi seni elemek olduğu için bu tarz tuzaklar kurabilir. Bu arada arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Yani hocam çok ayrıntılı bilgiler soruyor. Eyvah ne yapacağız? En ayrıntısına inelim mi? Bakış açısı şu olacak. Ana bilmen gerekenleri bileceksin. Tamam mı? Her konuda. Bu ders derste olur. Coğrafyasında, tarihinde fark etmez. İlk bilmen gerekenleri bileceksin. ÖSYM'nin bir taktiğidir o. Yani bir sene bir tane ayrıntı soru sorar. Ertesi yıl öğrenci de elemek için yapar bunu. Yani ayrıntıda boğmaya çalışır. Sen önce bilmen gerekenleri bileceksin. Ha vaktin kaldı. Hani ayrıntıya inebilirsin o zaman. Ama ana bilmen gerekenleri halletmeden ayrıntılarda boğulursan sıkıntı olur. O tarz soru bir gelir, iki gelir. Anlatabiliyor muyum? Ve sen yanlış yaptığında da üzülme onu. Çünkü sen yanlış yaptıysan başkaları da yanlış yaptı. Sen asıl bilmen gerekenleri bil. Şimdi oldu mesela Instagram'da bakıyorum sınavdan sonra herkes saydırıyor böyle ÖSYM. Baktım bir tanesi de daha saydırıyor. Ben onu biliyorum. Dedim ya senin netin kaç coğrafyadan? 18 soruda 2 netim var hocam dedi. Ya sen neyini saydırıyorsun yani? Sen önce bir yap, bir 10-15 tane yap. Ondan sonra de ki haksızlık yapıldı falan filan de. Yani o hani sınavdan sonraki hava seni yanıltmasın. Anlatabiliyor muyum?
Sen zaten belli bir ortalamaya geçtiğin zaman sıkıntı yok. Evet. Onu da söyledik ve geçiyoruz psödomakiye. Bu sene soruldu. 2024'te soruldu. Nedir hocam psödomaki? Yalancı maki diğer bir ismiyle. Karadeniz iklim bölgesinde ormanların tahribi ile oluşan orman altı bitki örtüsü. En meşhuru fındık. Bak senin neyi bilmen lazım? Maki zeytin. Psödomaki fındık. Tamam mı? Başka? Böğürtlen, üvez, kızılcık gibi türleri var bu psödomakilerin, yalancı makilerin. Demek ki fındık aslında ağaç değilmiş. Baksana. Yani bel yok. Ben ona ağaç mı derim? Anlatabiliyor muyum? Heh. Demek ki fındık ağaç değil, psödomaki diyoruz. Hocam maki ile psödomakinin ne farkı var? Şöyle fark var. Makiler kışın yapraklarını dökmüyorlar. Ama psödomakiler kışın yaprakları dökerler. Artı makiler Akdeniz iklim bölgesinde olur. Psödomakiler Karadeniz iklim bölgesinde olur. Dikkat diyoruz ve geçiyoruz. Hocam bozkır ilkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlar. Nedir hocam bunlar? Mesela koyun yumağı. İşte şu. Sığır kuyruğu. Hatta bunun çayı falan yapılır. Tozlar yani olgunlaştığı zaman yani kuruduğu zaman tozu çok kötü olur. Yani bunun sığır kuyruğu. Geven dikenlidir bu. Anadolu'da hatta sobaların tutuşturması falan için kullanılır. Dikenli böyle bir özelliği var. Peygamber çiçeğini görüyoruz. Ayrıca hani buğday tarlalarında kırmızı görürsünüz böyle gelincik buğday tarlalarında kırmızı kırmızı. Çakır dikeni, peygamber çiçeği de zaten bu. Yani ilkbahar yağmurlar ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlar. Hocam nerede görülür? Karasal iklim bölgelerinde. Yani İç Anadolu, Güneydoğu, Doğu Anadolu'nun alçak yerleri, çünkü yüksek yerlerde çayır var. Ve ne olur unutma Ergene Havzası diyoruz ve devam ediyoruz. Hocam çayır. Çayırlar ilkbahar yağmurları ile yeşerip yazın da yeşil kalan uzun boylu otlar. Çünkü yazın da yağış devam ediyor. Mesela bizim evin işte sitenin daha doğrusu sitenin çimenleri yazın da yeşil, ilkbaharda da yeşil. Çünkü yazın sulama var. Yan taraftaki sitenin çimenleri yazın kuruyor çünkü sulama yok. İşte sulama devam ediyor. Nerede? Yüksek yerlerde. Çayırları böyle düşün. Özellikle Erzurum, Kars civarında sen Erzurum, Kars, Ardahan platolarında çayırları çok yaygın görürsün ama sadece oradadır dersen yanlış olur. Çünkü yüksek olan Torosların yüksek yerlerinde, Karadeniz dağlarının yüksek yerlerinde de sen çayırları görebilirsin. Mesela tarla sarmaşı, düğün çiçeği, işte orman gülü, taşkıran gibi. Peki hocam çayırla bozkırın ne farkı var? Bozkırlar kısa boylu, çayırlar uzun boylu. Al sana fark. Başka. Bozkırlar ilkbaharda yeşil görüyorsun ama yazın kuru.
Çayırlar ilkbaharda yeşil, yazın da yeşil. Bozkırlarda küçükbaş hayvancılık var. Yani otun boyu kısa olduğu için hayvanın ağız yapısına uygun. Çayırlarda büyükbaş hayvancılık var. Uzun boylu otlar hayvanın ağız yapısına uygun. Bozkırlar alçak yerlerde, çayırlar yüksek yerlerde görülüyor. Ve örnek sorumuz şöyle. Bir grup doğa yürüyüşçüsü kıyıdan başlayarak bir dağa tırmanırken kestane, gürgen, şimşir, kayın, sarıçam, göknar ve ladin gibi ağaçları görmüştür. Bak anahtar ağaçlar, kestane, gürgen. Hatta daha anahtar bir ağaç var burada. Ne diyor? Bak, ladin ağacı. Gördük mü? Ha, demek ki Karadeniz iklim bölgesi. Peki hangisi Karadeniz'de bunların? Bakalım. Erciyes Dağı Kayseri'nin soyadı değil mi? Kayseri Erciyes. Kayseri Erciyes. Dolayısıyla olamaz. Kestanesi, gürgeni vesaire. Yunt Dağı kazma yutmuş bozayımdan. Kazma yutmuş bozayım. Yani Muğla, İzmir civarında bir kırıklık dağı hatırla. Nur Dağları nerede? Amanos Nur Dağları Hatay'da. Ne kaldı? Evet. Yıldız Dağları. Şimdi Yıldız Dağları Karadeniz iklim bölgesinde. Bak yıldız olabilir. Ama Yıldız Dağları yüksek olmadığı için ladin, göknar, sarıçam mümkün değil. Ha şunlar olabilir bak. Alçak yerlerde kestane, gürgen, şimşir, kayın bunlar alçak yerde olduğu için Yıldız Dağları'nda olabilir. Ama sarıçam, göknar, ladin olmaz. Demek ki bu durumda Kaçkar Dağları'dır aslında ama seçeneklerde Kaçkar Dağları yok. Onun için sen Giresun Dağları desen de olur. Cevabında E seçeneği olur. Bir sorumuz daha var. Türkiye ormanlarında ağaçlarından hangileri daha geniş alanlarda görülür demişiz. Meşe, kızılçam, dişbudak, ıhlamur. Evet. Şimdi Türkiye'de en yaygın ağacımız neydi arkadaşlar? Meşe ağacıydı bizim, değil mi? Bak görüyorsun, meşe ağacı. Hatta Anadolu'ya meşe denizi diyorlardı, hatırla. Peki kızılçam? Evet bak Türkiye'de en çok görülen ikinci ağacımız kızılçam. Neden? Çünkü Türkiye Akdeniz iklim bölgesinde değil mi? Hani o büyük iklim kuşaklarını dikkate alırsak Akdeniz iklim bölgesinde. Onun için bu ikisi daha fazla olacak. Diş budak işte görüyorsun. Ihlamur görüyorsun. Evet. Cevabımız da net bir şekilde A seçeneği olur. Ve evet gençler bitki örtüsünü bitirdik. İklim ünitesi tamam. Şimdi iklim ünitesi ile ilgili bu dersten sonra iklim ünitesi ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Ardından sarmal testimiz, bu üniteyi kapatıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.